Onu şimdiden ha. Üç, iki, bir saklanın. İyi saklanın ha.
Neyse.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Efendim. Tamam Hatice teyze, bir dakika. Doğru doğru bir dakika Hatice, şu, şu tur bitsin bitireceğim. Önüme arkam sağım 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 saklamana bak. Dur Hatice teyze. Oynayacak mısın sen de? Tamam bekle bu tur bitsin.
Arda abi oyun bulursanız biz.
Tamam. Anladım anladım bir dakika bir dur. Ya
Ebeledim.
buradayım Hatice teyze, buradayım. Ha buradayım. Arya'yı gördüm.
Pardon. Oynamıyorum daha.
Bir dakika tamam diğerlerini buldum. Başka bir şey oynayacağız da bekle. İşte. Nereye gitti lan? Ya nasıl sobelersin sen? Sinir oldum. Ya bir tane sobeledi.
Sobe.
Seni de alacağım bekle. Of. Nasılsın abla? Ya hayır. Ya Allah'ım ya.
Arda abi bugün benim doğum.
Gördüm. Doğum günü kutlu olsun Zeynep. Gördüm. Seni de gördüm. İkinizi de gördüm.
Ebeledim Arda abi.
En azından iki kişiyi sobeledim.
En azından
Hadi okula, sınıfa hadi. Kapıyı zil çaldı.
Yerden sık oynayalım.
Arda abi bir top oynayabilir miyiz?
Oyna.
Hadi gel bak.
Hadi şeye mi oynuyoruz?
Buldum.
Evet benim topum.
Değil.
Yerden sık oynayalım. Hadi.
Hadi gidiyor oğlum bunlar sınıfa. Tamam. Şeyden sonra. Saat üçte.
Arda abi bisikletimle bakkala gidip gelebilir miyim be?
Dikkatli gideceksen git.
Tamam gidelim.
Su mu alacaksın?
Ben bilmiyorum bir şeyler alacağım. Gelecek mi?
Markete gideceğim mi?
Market?
Bilmiyorsun değil mi markete?
Şuradaki kayaya gideceğim ben markete.
Anladım anladım. Sen bilmiyorsun. Ebe. Boş ver gitme markete.
Evet.
Ya şoka gitsen şimdi. Tamam boş ver boş ver sen git hadi git. Git. Mark, bakkaldan başka bir yere gitme. Bakkaldan başka bir yere gitme, yollar kalabalık. Tamam mı? Şimdi Allah korusun bir şey bir şey olmasın, haklısın.
Gel çabuk. Arya beş dakika var.
Bisiklet büyük ya.
Top oynayacağız ya.
Al oyna. Bir tanesini oynayın işte. Siz top mu oynayacaksınız? Top mu oynayacaksınız? Hadi oynayın o zaman, hadi Arya'yı bekletme. Hadi Bade koş. <laughs> Aferin sana. Ah be. Çok hızlısın. Bir dakika. Devam. Niye bunları aldın diyorsun değil mi?
Beş dakikası var.
İster miydiniz abi Esra?
Teşekkür ederim kızım.
Atatürk'le ilgili kitap.
Atatürk'ün
Peki. Yine de teşekkürler olsun. Ne yapalım? Başka bir isteğiniz yok o zaman. Sağ ol. Belki başka zaman alırsınız bana destek için ya. Devam et.